Tekle.
Vurdu birkaç kişi.
Vurdu mu? Dönsün o zaman Nova.
Ben de vurdum.
Yan skill Ice mı açayım, light mı?
Geri çık. LR.
Lightning açın.
L R L R.
LR LR.
L R. Tozunu bas. Döndü bak Nova. Sollu 2. 1. Dur bas sollu.
Aztek tak diyorsunuz.
Bas. Bas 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 bas. En soldan koş şimdi. En soldan koş tafa. En soldan bak. En soldan koş. Devam et. Soldan gel gel. Seks maçı, show maçını. Show maçını kes. Kes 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 kes. Stafflayarak devam et. Devam et. Devam et. Arkadaki meşlerine gel. Meşlerine gel. Dal ortaya, dal ortaya, dal ortaya. 3.
Bana staff oynuyorlar ya.
Dal ortaya 2. 1. Dur bas ortaya. Bas ortaya, bas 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 ortaya. Kim basarsa o kazanır şu an. Bas. Bas. Bas, biz kazandık. Bas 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 bas. Koş staff'a. Ortada hit Simon'u kes. Bir Z staff al ya. Hepsinin NPS çok az. Hepsinin NPS çok az. Nekropaniya. Nekropaniya yanımda. Nekropania'yı kes. Nekropania'yı kes. Kes şunu. Kes. ZT kal. Organik. Organik ZD kaldı bak. ZT kaldı. Tekle. Tekle tekle tekle. Sağdan koş. Sağdan koş. Sağdan koş. Soluna basıyorsun. Sağdan koş. Soluna 3. Soluna 2. 1. Dur bas. Bas aga bas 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 bas. Bas. Koş staff'a. Koş soldan. Soldan staff'a koş. Sağdan koş. Sağdan. Hepsi öldü lan. ZT kal. Show maçın. Show maçını kes. Z devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Ne oldu lan? Tamam.
Burak sen bu damageleri siksen 10K alamazdın ya.
Gel gel arkada arkada.
Dön. Arkada arkada arkada. HP'ni MP'ni fulle. HP'ni